Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. onuncu söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yoksa zeval ile acılaşan cüzi bir telezzüz, kısacık bir zamanda öyle bir cud ve sehanın muktezası ile kabili tevfik değildir. Hem dahi meşheri sanat-ı ilahi olan aktar alem sergilerine bak. Yeryüzündeki nebatat ve hayvanatın ellerinde olan ilanat-ı Rabbaniye'ye dikkat et. Haşiye, evet kemik gibi bir kuru ağacın ucundaki tel gibi incecik bir sapta gayet münakkaş müzeyyen bir çiçek ve gayet musanna ve murassa bir meyve, elbette gayet sanatperver, mucizekar ve hikmettar bir saniin mehasini sanatını zişurlara okutturan bir ilannamedir. İşte nebatata, hayvanatı dahi kıyas et.
Zeval ile acılaşan cüz'i telezzüz hakkında bilgi verir misiniz Gül Dedem?
Hay hay yiğidim. Biri size bir tabla içinde Erzurum'un kadayıf dolmasını gösteriyor. Bir dolma uzatıyor. Siz ağzınıza koyduğunuz sırada dolmayı çekip geri alıyor. Oldu mu bu? Olmadı değil mi? Ne deriz? Yahu keşke tattırmasaydın deriz. Madem tattırdı öyleyse gerisini de verecek diye anlarız. Eğer biz ziyafetin adabına, ruhuna uygun hareket edersek onu bizden esirgemez. Allah'ın isimlerinin ebediyeti gerektirmesinin sırrı burada yatıyor. Allah'ın cevvad olması, ikram ve ihsanların da sonsuz olmasını gerektiriyor yiğitlerim. Madem ki Allah'ın isimleri sonsuzdur, bu sonsuz isimlerin sahibi olan Allah Celle Celaluhu, Cevvat ismini de sürekli tecelli ettirerek ihsanın sürekli olmasını ister. Mesela güneş faraza daimidir. İktiza eder ki ışığı da daimi olsun. Öyleyse ışığının yansıyacağı daimi ayneler de lazım. Yani güller, çiçekler lazım. Madem ki Allah Celle Celaluhu ezeli ve ebedidir. Öyleyse cevvad olan, cömert olan Allah o isminin ihsanını devam ettirecek, sürekli nimetlendirerek ikram edecektir.
Meşher-i sanat-ı ilahiye olan Aktar-ı Alem sergisine bak cümlesini açar mısınız Gül Dedem?
Maşallah, hay hay yiğidim benim. Kainatı Allah bir fuar, bir meşher, bir pazar olarak Yaratmış, antika sanat eserlerini sergilemiş. O ziyarete misafirlerini davet etmiş. Davet edilen misafirler içerisinde antika eserlerinden, o sanat inceliklerinden anlayacak en ince aletlere sahip, hem ruhu hem bedeni en mükemmel varlık olarak insanı yaratmıştır. Meşher-i sanatı ilahiye bazen bir vitrinin önünden geçerken antika bir sanat eseri dikkatimizi çeker. Onun önünde uzun bir süre durup seyrederiz o sanat eserini. Fakat Allah'ın şu kainat fuarında sergilediği antika sanatlarını tam seyredemiyoruz. Niçin? Çünkü ülfet etmişiz, göre göre alışmışız, gafletle o güzellikleri okuyamıyoruz. Halbuki sergideyiz. Dünya ve içindekileri Cenab-ı Hak insanlara kainat sergisinde sergilemiş. Koyunlarını, arılarını, karıncalarını, kelebeklerini, kuşlarını sergilemiş. Allah kendi eserlerini kendi bizzat müşahede ediyor. Allah kendi eserlerini teşhir ediyor burada. Bir süre sonra kaldırıyor. Yeni kuşlar, yeni develer, yeni insanlar gönderiyor. Onları da bir süre sonra kaldırıyor. Yine başkalarını gönderiyor. Kıyamete kadar hep böyle devam edecek inşallah.
Nebatat ve hayvanatın ellerinde olan ilanat-ı Rabbaniye'ye dikkat et cümlesini açar mısın Gül dedem?
Ay maşallah. Şu an teşhirgahtayız biz. Ama bizim diğer eserlerden bir farkımız var. Nedir o? Biz hem teşhir ediliyoruz, melekler bizi seyrediyor, biz de diğer eserleri seyrediyoruz. Yani hem seyrediyoruz hem seyrediliyoruz. Hem seyrediyoruz hem seyrediliyoruz. Biz hem birbirimizi seyrediyoruz hem de diğer eserleri seyrediyoruz. Ağacı biz tefekkür ediyoruz, ağaç kendini tefekkür edemiyor. Güneşi biz seyrediyoruz, güneş kendini seyredemiyor. Onların çok sade bir hayatları var, çok sade bir ibadetleri var. Ne emredilmişse onları yapmaları onların ibadetleri oluyor. Ceviz ağacının elindeki ilanat-ı Rabbaniye nedir? Cevizdir. Ben bir odunum, cevizi yapan Allah'tır diyor. Nar ağacının elindeki ilanat-ı Rabbaniye nedir? Nardır. Ben bir ağacım, narı yapan Allah'tır diyor. Arının elindeki ilanat-ı Rabbaniye nedir? Baldır. Ne diyor? Ben bir zehirli böceğim. Balı yapan Allah'tır. İpek böceğin elindeki ilanı, ilanat-ı Rabbaniye nedir? İpektir. Ben elsiz bir böceğim. İpeği yapan Allah'tır diyor. Koyunun elindeki ilanat-ı Rabbaniye nedir? Süttür. Ben bir koyunum, sütü yapan Allah'tır diyor.
Her bir çiçek ve meyvenin birer ilanname olmasını açar mısınız Gül Dedem?
Ay maşallah be yiğidime. O çiçekler, o meyveler bakılmak, tadılmak, seyredilmek içindir. Demek ki manzara yapıldı mı o seyredilecek. Bir ressam resim yapmış, biz de duvara asmışız. Onu ne yapıyoruz? Seyrediyoruz. Allah bir manzara yarattı mı ona seyirci de yaratıyor. Bu seyircilerin koyunlar olmadığı belli. Bu seyirciler insanlardır. İnsanlar bu görevleri yaptıkları zaman orada yükseliyorlar. Palandöken Dağı o kadar zenginmiş ki çiçek yönünden. Peki kim görüyor onları? Çoğunu hayvanlar yiyorlar. Bu kadar güzellikler, bu renkler, bu desenler belli ki bunun için değildir. Demek ki cin ve insanların nazarları tefekküre, bu temaşaya kafi gelmiyor. Nihayetsiz melaike envaı, ruhaniyet ecnası lazımdır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ve burada melaikeyi ispat ediyor. Biz tefekkür ettik mi melek işi yapmış oluyoruz. İmanda, tefekkürde, marifette meleklere benziyoruz. Elhamdülillah bu noktada Risale-i Nur bize çok büyük bir nimet. Nasıl tefekkür edeceğimizi bize öğretiyor. Kemik gibi bir dalın ucuna çiçeği, yaprağı, meyveyi takmak bu bir ilanattır. Ne, ne diyor ağaç? Ey akıllı olduğunu zanneden insanlar, bu çiçeği, bu meyveyi ben yapmadım. Zaten görüyorsunuz ki yapacak bir özelliğim de yok. Rabbani bir ilandır bu diyorlar. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin şirin kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.